Arkadaşlar günaydın. Öncelikli olarak belirtmek istiyorum. Bu bir motivasyon videosudur. Çalıştığınız sınavın ismi her ne olursa olsun. Y D S, ALES, Y K S, Y K S değil arkadaşlar. Hiç fark etmez. Yaşadığımız bu süreçle birlikte moraliniz bozuldu, motivasyonunuz düştü, çalışma hevesiniz azaldı. Sizi çok iyi anlıyorum. Ama arkadaşlar kendimizi toparlamamız gerekiyor. Tüm gün boyunca televizyonların karşısında oturup elimizde cep telefonlarımızla, televizyonlarımızla yoğun bir şekilde olumsuz haberlere maruz kalıyoruz. Lütfen televizyonlarınızın karşısından kalkın, elinizdeki cep telefonunu bir kenarıya bırakın ve kendinizi bir toparlayın, şu ruh halinden çıkın arkadaşlar. Önce elinize bir çay, bir kahve alın. Bir güzel hikaye, roman, şiir kitabı alarak önce bu ruh halinden bir sıyrılalım arkadaşlar. Sonrasında ders kitaplarımızı, test kitaplarımızı, denemelerimizi alıp onları çözmeye başlayalım. Toparlayalım kendimizi değerli arkadaşlar. Sınav ertelenecek mi, ertelenmeyecek mi? Bunları boş verin. Toparlayalım kendimizi. Hadi arkadaşlar.